Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Yeni bir TYT Türkçe sorularla tekrar dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde sizler için ses bilgisi, yazım ve noktalama ile ilgili sorular çözeceğim. Sorularımız paraf yayınlarından, sınav sistemine yakın soru tarzlarına yer vermeye çalıştım. Ayrıca soruları çözerken önemli hatırlatmalarda bulunacağım. Şimdi dilerseniz soru çözümüne başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayrı yazılması gereken D, bitişik yazılmıştır? Arkadaşlar D, bağlaç olduğunda ayrı, haleki olduğunda bitişik yazılır. Bağlaç olduğunda cümleden çıkarılabilir, haleki olduğunda cümleden çıkarılamaz. Ayrıca haleki olduğunda DD'nın bulunduğu kelime kimde, neyde, nerede gibi sorulara da cevap verir. Şimdi seçeneklere bakalım. Bazı televizyon kanallarında yayımlanan programları şikayet ettim. Haleki, bitişik. Evlere takılan yeni doğalgaz sayaçlarında bazı usulsüzlükler tespit edildi. Haleki, bitişik. Çevremdeki hemen herkes zor zamanlarda onun yol göstericiliğine başvururdu. Haleki, bitişik. Yalnızca kültür değil, mimari de geçmişten günümüze büyük değişimler yaşadı. Buradaki D arkadaşlar bağlaçtır, ayrı yazılmalıydı. Hemen kontrol edelim. Yalnızca kültür değil, mimari geçmişten günümüze büyük değişimler yaşadı. Bakın cümlenin genel anlamında bir değişiklik olmuyor DD'yi cümleden çıkardığımızda. Dolayısıyla buradaki DDA ayrı yazılmalıydı çünkü bağlaç. Cevabımız D seçeneği. Yine E seçeneğini de kontrol edelim. Sabahki uçakta yer bulamayınca dönüşünü yarına erteledi. Buradaki D da bitişik olmalı çünkü haleki. İpucunu tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Bağlaç olduğunda cümleden çıkarılabilir. Haleki olduğunda cümleden çıkarılamaz, bitişik yazılır. Ve haleki olduğunda DD'nın bulunduğu kelime kimde, neyde, nerede gibi sorulara cevap verir. Burada cevabımız D seçeneği. Devam edelim. Bu dizelerde aşağıdakilerin hangisinde verilen ses olayları vardır? Birlikte bakalım. Bir tabak buzlu çileği şiire yerleştiriyorum. Gizli kalmasın diye belirsizlik. Şimdi arkadaşlar çilek sözcüğünde bir ses olayı var. Çünkü buradaki K sesi yumuşak G'ye dönerek yumuşamıştır. Yerleştiriyorum sözcüğünde dır dir yani D sesi T'ye dönmüştür. Benzeşme var. Diye sözcüğünde arkadaşlar kelimemizin kökü D'dir. Gelen kaynaştırma sesiyle E sesi i'ye dönmüştür. Yani daralma var. Öyleyse yumuşama, benzeşme ve daralma. Ama dikkat ederseniz seçeneklerde sadece ikisini istemiş. Hemen bakalım. Ünsüz yumuşaması, ünlü daralması evet var. Ulama ve ünlü türemesi yok. Ünsüz yumuşaması, ünsüz türemesi yok. Ünlü değişimi yok. Ünsüz düşmesi yok. Arkadaşlar cevabımız A seçeneği. Çünkü biz metinde 3 tane ses olayı bulduk. Yumuşama, benzeşme sadece seçeneklerde yer verilmemiş ve diye sözcüğünde daralma. Dolayısıyla bu dizelerde görülen ses olaylarından ikisine yer veren seçeneğimiz A seçeneği. Devam edelim.
Aşağıdakilerin hangisinde ayraçla belirtilen yere ötekilerden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Birlikte bakalım. Babam iş görüşmesi için şehre indi. Biz ise tatilin keyfini çıkarıyorduk. Bakın arkadaşlar, burada iki tane cümle var. İndi yazan yere kadar birinci cümle, geri kalan bölüm ise ikinci cümle. Yani iki cümle arka arkaya yazılmış. Ve bu cümlelerden birinde virgül bulunduğu için bu sıralı cümleyi neyle oluşturabiliriz? Noktalı virgülle. Dolayısıyla burada noktalı virgül kullanılacak. B seçeneğine bakalım. İnsanlara yukarıdan bakıp onları küçük görmek hoş bir davranış değil. Virgül olacak. Evin küçük kızı çok beceriklidir. Kızın elinden neredeyse her iş gelir. Yine bakın arkadaşlar iki yüklem var, yani iki cümle var. Fakat birbirine bağladığımız cümlelerin içinde hiç virgül olmadığı için iki cümleyi neyle ayırabiliriz? Virgülle. Bu iki çok yakın arkadaşın arasına kara kedi girmiş diyorlar. Aktarma cümleyi virgülle verebiliriz. Bize her türlü desteği verir. Elinden ne geliyorsa yapmaya çalışırdı. Yine sıralı cümleyi virgülle oluşturabiliriz. Dolayısıyla B, C, D ve E seçeneklerinde virgül, A seçeneğinde ise arkadaşlar noktalı virgül kullanılacak. Aslında sınav sistemine çok yakın bir soru çünkü güzel bir kazanıma işaret ediyor. Arkadaşlar unutmayalım, biz sıralı cümleleri yani iki cümleyi arka arkaya yazdığımızda virgül ya da noktalı virgül kullanırız. Eğer birbirine bağladığımız cümlelerin içinde hiç virgül yoksa iki cümleyi virgülle ayırıyoruz. Ama birbirine bağladığımız cümlelerin içinde bir tane bile virgül varsa iki cümleyi noktalı virgülle ayırıyoruz. A seçeneğindeki cümle tam da bu şekilde olduğu için iki cümleyi noktalı virgülle ayırdık. Diğerlerinde virgül kullandık. Bu notu unutmayın lütfen. Cevabımız A seçeneği. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım ve noktalama bakımından bir yanlışlık yapılmamıştır? Bakalım. Servet-i Fünun'un döneminde birçok türde önemli gelişmeler görülür. Şimdi dönem isimleri özel isimdir ve bu özel isimlere gelen çekim ekleri arkadaşlar kesme işaretiyle ayrılmalıydı. Burada hata var. Okulun düzenlediği yarışmada yan sınıf ikinci oldu. Arkadaşlar burada hata yok gibi, beklesin. Birçok şiirinde eski Türk edebiyatının etkisi hissediliyordu. Eski Türk edebiyatı burada dönem adı değil. Dönem adı olmadığı için eski kelimesi, edebiyat kelimesi küçük yazılmalıydı ve kesme işareti kullanılmamalıydı. Ancak dönem adı kastedildiğinde büyük yazılabilir bu tür ifadeler. Dolayısıyla burada da hata var. Dini tasavvufi şiir denince akla ilk gelen Yunus Emre'dir. Özel isme gelen dırdır çekim eki kesme işaretiyle ayrılmalıydı. Önümüzdeki ay Hasanlar bu mahalleye taşınacakmış. Larler eki özel isimlere geldiğinde her durumda bitişik yazılır arkadaşlar, unutmayalım. Burada cevabımız B seçeneği.
Devam edelim. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Bakalım. Sınavı kazanacaksınız. Yeter ki çalışmaktan asla vazgeçmeyin. Bağlaç olan ki ayrı yazılır. Hele de fiillerden sonra gelen ki'ler her zaman ayrı yazılır arkadaşlar. Burada ayrı olmalıydı. Öğretmenin dün sorduğu soruyu bir de ağabeyine soralım. Buradaki da de cümleden çıkarılabiliyor. Dolayısıyla bağlaç ayrı yazılmalıydı. Türk Tarih Kurumu'nun yayınlarını takip etmeye çalışıyorum. Kurum, kuruluş adlarına getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Lütfen bu nota dikkat edin. Bunu çok soruyorlar. Kurum, kuruluşlara getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Dolayısıyla burada da hata var. Dün aldığı ürünün kullanma kılavuzunu kutuya koymamışlar. Burada hata yok. Yine de beklesin, kontrol edeceğiz. Yurt içindeki bazı üniversitelere başvurmayı düşünüyormuş. İç, dış, sıra kelimeleri her zaman ayrı yazılır arkadaşlar. Dolayısıyla dördüncü cümlemizde herhangi bir hata olmadığı için cevabımız D seçeneği. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır bakalım. Müdür bey konuşmanın ortasında söyleyeceklerini unutunca bizi gülme tuttu. Unvanlar büyük yazılır. Doğru. Çocukları 15 Nisan'da sade bir törenle dünya evine girdiler. Arkadaşlar burada tarih bildirildiği için ay adı büyük yazılacak, hata yok. Doğru. İstanbul'un Kadıköy ilçesi hafta sonları artık çok kalabalık oluyor. Arkadaşlar il, ilçe, köy, kasaba, belde ifadeleri küçük yazılır. Tekrar ediyorum. İl, ilçe, köy, kasaba, belde ifadeleri küçük yazılır. Buradaki i sesi de küçük yazılmalıydı. Dolayısıyla C seçeneğinde hata var. Tuz Gölü'nün ülkemiz açısından çok önemli bir yerinin olduğunu söyledi. Özel isim büyük yazılacak. Yaşamının büyük bir kısmını Yeniköy mahallesinde geçirmiş. Yine mahalle büyük yazılacak. Şimdi şu iki nota dikkat etmenizi istiyorum. Tekrar hatırlatacağım. İl, ilçe, köy, kasaba, belde ifadeleri küçük. Yalnız mahalle, cadde, sokak, meydan, bulvar gibi ifadeler büyük yazılır. Arkadaşlar sanırım 2010 yılıydı. Taksim Meydanı sorusu çıkmıştı. Daha önce soruldu. Unutmayın, meydan, mahalle, sokak, cadde gibi ifadeler büyük yazılacak. Burada unvan doğru, Nisan doğru, Tuz Gölü doğru ve mahalle doğru. Cevabımız C seçeneği. Devam edelim. Ekranı ayarlayayım. Evet. Bu dizelerde aşağıdakilerin hangisi yoktur? Bakalım. Bateri çalıyor havuzun dibindeki kadın, belirsiz bir güne yaslanmış. Mağaralarından geçiyor balık sürüleri, yetmiyor mu ki? Düşlerine ödünç veriyor kendini üstelik. Şimdi arkadaşlar, ünlü daralması, ünsüz değişimi yani yumuşama, Ulama, ünsüz yumuşamasına aykırı sözcük, ünlü uyumlarına aykırı sözcük. Bir defa dibindeki sözcüğünde bakın diptir. Yani P sesi B'ye dönmüştür. Ünsüz yumuşaması, ünsüz değişimi var arkadaşlar. Devam edelim. Ünsüz yumuşamasına aykırı sözcük. Mesela üstelik sözcüğüne dikkat edelim. Aslında kelimemizin kökü üst. T ile bitiyor. Ünlüyle başlayan bir ek aldı. Biz bu ekin arkadaşlar, yani daha doğrusu bu ekten sonra T'nin yumuşamasını beklerdik. Fakat yumuşamadı. Bazı yabancı kökenli kelimeler, bazı tek heceli sözcükler bu şekilde yumuşama kuralına aykırılık gösterebilir. Eliyoruz. Ünlü uyumlarına aykırı sözcük. Şimdi hemen bakalım arkadaşlar. Mesela bateri sözcüğü. Hem kalın sesler var hem ince sesler var. Dolayısıyla ünlü uyumuna aykırılık gösterecek. Yine bunun gibi başka bir kelime var mı? Bakalım. Yine havuzun sözcüğü küçük ünlü uyumuna aykırılık gösterecek. Dolayısıyla E seçeneğini de eliyoruz. Ünlü daralmasına bakalım. Yetmiyor mu ki sözcüğünde yetmiyordaki mımi aslında olumsuzluk eki olan mame'dir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi E sesi yor ekinden dolayı i sesine dönmüş, yani daralma da var. Fakat dörtlükte, daha doğrusu şiirimizde ulama yok. Ulama neydi? Bir kelime sessiz harfle bitmeli. Hemen arkasından gelen kelime sesli harfle başlamalıydı. Ama burada böyle bir seçenek, böyle bir durum yok arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Devam edelim. Yukarıda numaralı yerlerin hangisinde noktalama işareti yanlış kullanılmıştır? Bakalım. Aynı dili konuşuyor olmak birbirini anlamak için yeterli midir? Soru cümlesi soru işareti doğru. Bence değil. Cümle bitiyor ve sonra büyük başlanmış nokta doğru. Eğer yeterli olsaydı sanırım yeryüzünde hiçbir tartışma yaşanmazdı. Unutmayalım, çok önemli bu. Şart ekinden sonra, şart ekinin bulunduğu kelimeden sonra virgül kullanılmaz arkadaşlar. Üçüncü bölümde hata var. Gerçekte kelimeler bir ağacın toprak üstündeki kısmı gibidir. Özneyi belirtmek için virgül kullanabiliriz. Yine sıralı cümle oluştururken noktalı virgül kullanabiliriz. Unutmayalım, şart ekinden sonra virgül olmaz. Cevabımız C seçeneği. ÖSYM virgülün kullanılmadığı yerlerle ilgili sık sık soru soruyor. Buraya dikkat edelim. Bir tane zarf fiil eki alan kelime varsa ondan sonra virgül olmaz. Şart ekinden sonra virgül olmaz arkadaşlar. Inca ince anlamındaki mımiden sonra virgül olmaz. Bağlaçlardan önce ve sonra virgül olmaz. Lütfen bu noktalara dikkat edelim. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ay ve gün adlarının yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Ay ve gün adları arkadaşlar tarih bildirildiğinde büyük, tarih bildirilmediğinde küçük yazılır. Bakalım. Eğer son taksidini de ödersek evi 9 Nisan'da teslim alacağız. Yanında tarih bildirilmiş büyük yazılır. Arabanın ödemelerini Ekim'in 5'ine kadar ertelemiş. Bakın tarih verilmiş. Dolayısıyla buradaki Ekim ifadesi büyük yazılmalıydı. B seçeneğinde hata var.
2017 Haziran'ında üniversiteyi bitirip işe başlayacakmış. Tarih bildirilmiş, büyük yazılır. Öğrenciler okul gazetesini artık perşembe günleri çıkaracaklar. Yanında tarih yok. Dolayısıyla perşembe ifadesi küçük yazılır. Bu Mayıs'ta vize alabilirse Almanya'ya dayısının yanına gidecek. Mayıs ifadesinin yanında tarih yok, küçük yazılır. B seçeneğine dikkat edelim. Yanında tarih olduğu halde Ekim ismini küçük yazmış, büyük yazmalıydı. Cevabımız B seçeneği olacak. Devam edelim. Yukarıdaki numaralı cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmamıştır? Birlikte bakalım. Elinizdeki planda birkaç santimetrelik sapma olduğu tespit edildi. Bir şey göremedik. Beklesin. 11'inde başladığı edebiyat yaşamına geçen yıl veda etti. Burada arkadaşlar 11 ifadesi çek, senet gibi durumları karşılamadığı için ayrı yazılmalıydı. Dolayısıyla hata var. Programı Dolmabahçe Sarayı'nda yapmak için izin alamamıştık. Dolmabahçe Sarayı arkadaşlar özel isimdir. Gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmalıydı. Hata var. Bu bölgenin güneydoğusunun tarıma daha elverişli olduğunu fark ettik. Ara yönler güneydoğu, güneybatı, kuzeydoğu, kuzeybatı bitişik yazılır. Ayrı yazılmış. Hata var. Milattan sonra 8. yüzyıla ait bu tabletlerin Türk tarihi açısından önemi büyüktü. Arkadaşlar büyük harfli kısaltmalarda nokta kullanılmaz. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltması ile Türkçenin kısaltmasında kullanıyoruz. Dolayısıyla burada milattan sonra da nokta kullanılmış, hata var. Ama birinci cümlemizde dikkat ederseniz herhangi bir hata yok. Küçük harfli kısaltmalarda nokta olmaz. Planda i yok. Birkaç bitişik yazılır. Tespit edildi de ayrı olacaktı. Dolayısıyla bir doğru. Cevabımız A seçeneği. Devam edelim. Yukarıdaki cümlede ayraçlarla belirtilen yerlere sırasıyla gelmesi gereken noktalama işaretleri nelerdir bakalım. Her şey bir insanı sevmekle başlar dememiş mi Sait Faik? Şimdi bakın burada Sait Faik'in cümlesini aktarmış ve hiç değiştirmeden aktarmış. Dolayısıyla doğrudan aktarım yapıldığı için, doğrudan anlatım yapıldığı için tırnak işaretini kullanacağım. Dememiş mi diyerek mımi soru edatını kullanmış. Dolayısıyla burada da soru işareti olacak. Gerçekten de sevgi tüm kapıları sonuna kadar açan tılsımlı bir anahtar değil midir? Yine mımi soru edatı var. Soru işareti olacak. Öyleyse tırnak işareti, tırnak işareti, soru işareti, soru işareti. Hemen seçeneklere bakalım. Cevabımız A seçeneği. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Bağlaç olduğunda ayrı, sıfat yapan ki olduğunda bitişik, ilgi zamiri olduğunda bitişik yazılır arkadaşlar. Birlikte bakalım.
Matematik olimpiyatlarında iyi bir derece yapmış. Demek ki çok çalışmış. Arkadaşlar burada fiilden sonra ki, fiilden, fiilimsiden sonra geldiği için bağlaçtır ve ayrı yazılacak. Doğru. Konuşmalarından anlaşılıyor ki bakın yine fiilden sonra geldi bağlaçtır, ayrı yazılmış. Doğru. Üniversitedeki oğluna iş bulabilmek için çalmadık kapı bırakmadı. Bakın buradaki ki'nin yerine arkadaşlar olan sözcüğünü yazabiliriz. Üniversitede olan oğluna iş bulabilmek için. Dolayısıyla siz bir ki'yi çıkarıp yerine olan sözcüğünü yazabiliyorsanız o ki sıfat yapan ki'dir ve bitişik yazılır. Doğru. Bütün gece çalıştı. Ne var ki öğretmenin verdiği projeyi tamamlayamadı. Yine bağlaç olan ki ayrı yazılmış. Doğru. Türk bilim adamının iddiaları büyük ilgi çekmiş ki onu da davet ettiler. Bakın çekmek fiilinden sonra gelmiş ki dolayısıyla ayrı yazılmalıydı. Çünkü bu durumda bağlaç olur. Cevabımız E seçeneği. Tekrar edeyim sizler için arkadaşlar. Ki fiillerden sonra gelirse bağlaçtır, ayrı yazılır. Ki'yi çıkarıp yerine olan sözcüğünü yazabilirseniz sıfat yapan ki'dir, bitişik yazılır. Yine ki'yi çıkarıp yerine isim yazabilirseniz ilgi zamiri ki'dir, bitişik yazılır. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde türetilirken ünlü düşmesine uğramış bir sözcük kullanılmıştır? Arkadaşlar güzel soru, dikkat edin. Ünlü düşmesi 3 şekilde gerçekleşebilir. Çekim ekiyle gerçekleşebilir, yapım ekiyle gerçekleşebilir, birleşik fiil oluşurken gerçekleşebilir. Bizden istenen türetilirken ünlü düşmesi olduğu için yapım ekiyle düşen ifadeye bakacağız. A seçeneği. Babasının verdiği parayı kaybetmiş. Eve yürüyerek gelmek zorunda kalmıştı. Şimdi kaybetmekte bir ünlü düşmesi var. Fakat bu türetilirken değil, birleşik fiil oluşurken düşmüş. Dolayısıyla A seçeneğini eliyoruz. O yıllarda birçok çeviri eser yayımlamış, böylelikle edebiyata ciddi katkılar sunmuştu. Şimdi arkadaşlar o yıllarda birçok çeviri eser yayımlamış, böylelikle edebiyata ciddi katkılar sunmuştu. Ünlü düşmesi yok. Şair aklından geçenleri edebiyat süzgecinden geçirdikten sonra yazıya dökmelidir. Şimdi aklından sözcüğünde var. Kökü akıldır çünkü. Ama dikkat ederseniz aklından gelen ekler iyelik eki ve kaynaştırma sesi ve danden hal eki. Dolayısıyla bu ekler çekim ekidir. Ünlü harf çekim ekiyle düşmüş. Yani türetilirken düşmemiş. C seçeneğini de eliyoruz. Dün kafesi açmış ve aylardır beslediği kuşlarını serbest bırakmış. Bakın beslediği sözcüğüne dikkat edelim. Bu kelimenin kökü besidir arkadaşlar. Besiden beslemek. İ sesi düşmüş. Gelen L eki yapım eki çünkü kelimenin anlamını ve türünü değiştirmiş. Dolayısıyla yapım eki ile ünlü harf düştüğü için türetilirken ünlü düşmesi gerçekleşmiş.
Cevabımız D seçeneği olacak. Mesela E seçeneğinde de arkadaşlar şehrin sözcüğünde ünlü düşmesi var aslında. Ama çekim ekiyle düştüğü için yine bunu da sayamıyoruz. Sizler için tekrar edeyim. Arkadaşlar 1 çekim ekiyle düşebilir, 2 yapım ekiyle düşebilir, 3 birleşik fiil oluştururken düşebilir. Eğer size türetilirken ünlü düşmesi soruluyorsa yapım eki aldığında ünlüsünü kaybeden kelimeyi arayacaksınız. Devam edelim. Bu dizelerde aşağıdakilerin hangisi yoktur? Ünlü değişimi, büyük ünlü uyumuna aykırı sözcük, ünlü türemesi, ulama, ünlü düşmesi. Bakalım. Bana bir türkü söyle, içinde birazcık umut ve birkaç damla huzur olsun ayrılıktan uzak. Söyle kalbimde bir çocuk yeşersin. Şimdi bana sözcüğünde benden bana olmuş, yani ünlü değişimi var. Zaten sadece iki kelime de var. Ben, sen, bana, sana şeklinde yazılacak. Şimdi arkadaşlar büyük ünlü uyumuna aykırı sözcük, yani kalın ve ince seslerin bir arada bulunduğu sözcük. Mesela kalbim ifadesi. Burada hem kalın sesler var hem ince sesler var. Dolayısıyla aykırılık var. B seçeneğini de eliyoruz. Şimdi ünlü türemesini göremedim ama birazdan yine döneceğiz. Ulama. Bakın arkadaşlar. Olsun ayrılıktan uzak derken kelime sessiz harfle bitmiş. Hemen sonra gelen kelime sesli harfle başlamış. Yine kelime sessiz harfle bitmiş. Hemen sonraki kelime sesli harfle başlamış. Buna da ulama diyoruz. Ünlü düşmesi arkadaşlar. Şimdi ünlü düşmesine bakacağız. Bana bir türkü söyle, içinde birazcık umut ve birkaç damla huzur olsun ayrılıktan. Bakın ayrılıktan sözcüğünün kökü arkadaşlar ayırmaktır. Yani ayırmaktan ayrılmak. Dolayısıyla burada bir ı sesi yani ünlü düşmesi var. Ama ünlü türemesi metnimizde bulunmamakta. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Devam edelim. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Daralma, sertleşme, kaynaşma, ünsüz yumuşaması ve ünsüz düşmesi. Bakalım. Gülün tam ortasında ağlıyorum. Ağlamaktan bakın arkadaşlar A sesi I sesine dönmüş. Yor ekinden dolayı daralmış. A seçeneğini eledik. Her akşam sokak ortasında öldükçe. Önümü arkamı bilmiyorum. Yine burada daralma var. Azaldığını duyup duyup karanlıkta. Bakın azaldığını dık dik eki ekinde bulunan K sesi yumuşak G'ye dönmüş. Yani yumuşama var. D seçeneğini eliyoruz. Karanlıkta sözcüğünde arkadaşlar D var. D sesi T sesine dönmüş, yani sertleşme var. Şimdi kaynaşma ve ünsüz düşmesi. Mesela nın nin burada gerçi yok arkadaşlar. Bakalım. Gülün tam ortası. Evet, gülün ortasındaki S sesi arkadaşlar kaynaştırmadır. Çünkü buradaki I iyelik eki. Yine hal ekinden önce gelen N sesi kaynaştırmadır. Dolayısıyla kaynaştırma sesini de bulduk. Ama ünsüz düşmesi yani genelde K sesinin düşmesidir bu. Metnimizde bulunmadığı için cevabımız E seçeneği.
Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Bakalım. Bu filmimde öncekiler gibi yarı belgesel niteliği taşıyor. Bu filmim de öncekiler gibi. Yani bağlaç olan dade ayrı yazılmış. Bu kitabımda ilk şiirlerimin yarattığı havayı bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar hata yok. Buradaki haleki doğru. Bu romanımda anımsamak istemediğimiz bir dönemin olaylarını içeriyor. Şimdi bir daha okuyalım C seçeneğini. Bu romanım da anımsamak istemediğimiz bir dönemin olaylarını içeriyor. Şimdi doğru okuma yaptığımızda anlıyoruz ki buradaki da de bağlaçtır ve ayrı yazılmalıydı. Şimdi bunun kontrolünü yapalım ve da de'yi cümleden çıkaralım. Bu romanım anımsamak istemediğimiz bir dönemin olaylarını içeriyor. Bakın da de'yi çıkardığımda herhangi bir anlam değişikliği olmadı. Demek ki bağlaç bitişik değil ayrı yazılmalıydı. Burada hata var arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. D ve E seçeneğini de kontrol edelim. Bu yapıtım da bağlaçtır ayrı olacak. Bireyin iç dünyasını yansıtacak bir mantığa sahip. Bu denememde arkadaşlar şimdiye kadar kendime bile açmadığım yönlerimi bulacaksınız. Nerede? Bu denememde yine hal ekidir. Bitişik yazılacak. Burada cevabımız C seçeneği. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım ya da noktalama yanlışı yoktur? Bakalım. Köylerin ortasından yol geçirmeleri için belediyeye başvurdular. Başvurmak anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Dolayısıyla bitişik yazılmalı. Yani şurada bir kısa çizgi bulunmalıydı arkadaşlar. A seçeneğini eliyoruz. Bu ilaçları kullanabilmeniz için Tarım Bakanlığı'ndan izin almanız gerekiyor. Tarım Bakanlığı kurum kuruluş adıdır. Gelen kesme işaretleri gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Yanlış var. Yeni makinaların nasıl çalıştığını usta başından başka kimse bilmiyordu. Makina değil makinedir. Hata var. Radyasyon yüzünden bölge insanı göç etmek zorunda kaldı. Burada bir hata yok gibi arkadaşlar. Bir devam edelim. Radyasyon yüzünden bölge insanı göç etmek zorunda kaldı. Devam edelim. Dünkü antrenmana katılmayan birçok oyuncuya ceza yağdı. Şimdi bakın burada hata nerede? Antrenmana yazmış. Aslında ne olmalıydı? Antrenman arkadaşlar. Dolayısıyla burada kelime yanlış yazılmış. E seçeneğinde eliyoruz. D seçeneğinde az önce kontrol ettiğimiz gibi herhangi bir hata yok. Cevabımız D seçeneği. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işaretinin kullanılması yazım yanlışına sebep olmuştur? Bakalım. Efe apartmanında oturanlar apartmanın çok eski olduğundan şikayetçiydi. Özel isme gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Doğru. Eşyaları yukarı taşıyan Hilmi Efendi'ye birkaç gazete sipariş etti. Şimdi Halim Efendi, özür dilerim. Halim Efendi özel isimdir arkadaşlar. Özel isme gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Doğru.
Son yaşananlara Batı'nın tepkisiz kalması bazı değerlerin sorgulanmasına yol açtı. Batı uygarlık medeniyet anlamını taşıdığı için özel isimdir. Gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılır. Doğru. Yarınki maça Mehmetsiz gitmeyeceğimi sizlere de söylemiştim. Yapım ekleri özel isimlere geldiğinde kesme işaretiyle ayrılmaz. Burada siz de yapım ekidir. Dolayısıyla kesme işareti kullanılmamalıydı. 1 Haziran'da gireceğiniz sınavlar sizin geleceğinizi belirleyecek. Burada Haziran özel isim çünkü tarih belirtilmiş, kesme işareti doğru. Unutmayalım, özel isimlere getirilen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu yapım eklerinden sonra gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Larler eki özel isimlerde kesme işaretiyle ayrılmaz. Kurum kuruluşlara getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu istisnaları unutmayalım arkadaşlar. Devam. Evet, bu parçada ayraçlarla belirtilen yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Bakalım. Ünlü bir bilim insanı arkadaşına şunu yazmış. Bakın, ardından da yazdığı cümleyi söylemiş. Burada yazılan cümle açıklanacağı için iki nokta olacak. Gözlerimin önünde ölüm ve esaret dururken yıldızların hareketiyle nasıl uğraşabilirim? Nasıl sözcüğü cümleye soru anlamı katacak. Sözde soru olsa bile soru işaretini kullanacağız. Herkesin şöyle düşünmesi gerekir. Yine bu düşünme biçimini açıklayacağı için iki nokta. Bizi tüketim tutkusu, makam tutkusu, saygısızlık, boş düşünceler içimizden yıkarken gidip de galaksilerin keşfiyle mi uğraşayım? Yine mımi var arkadaşlar, soru işareti. Yani iki nokta, soru işareti, iki nokta, soru işareti. Hemen bakalım. Evet, cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Bir diğer soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde herhangi bir noktalama yanlışlığı yapılmamıştır? Alışkanlıklarından vazgeçmeyerek çevresinde de tedirginlik yaratıyor. Arkadaşlar önemli not. Zarf fiil ekinden sonra kesme virgül kullanılmaz. Eğer bir cümlede burada olduğu gibi bir tane zarf fiil varsa ondan sonraki virgül kullanmamalısınız. Yanlarına biri gelecek olursa konuyu hemen değiştiriyorlardı. Şart ekinin bulunduğu kelimeden sonra virgül olmaz. İkinci önemli not. Bu akımın temsilcilerinden birkaçını sıralayalım. Örnek vereceğimize göre noktalı virgül değil iki nokta kullanılmalıydı. Hata var. İstese bir günde bitirirmiş ama ne yazık ki vakti yokmuş onun. Şimdi kinayeli ifadelerde kinayeli sözcüklerin yanında parantez içinde ünlem işareti kullanılabilir. Dolayısıyla burada hata yok gibi. Beklesin, kontrol edeceğiz. Ünlü dilcimiz Türk Dil Kurumu'ndan ayrılınca kendi yazım kılavuzunu çıkardı. Kurum kuruluşa getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. Tekrar hatırlatayım.
Kinayeli ifadelerde ünlem işareti cümle içinde parantez içinde kullanılabilir. Yine pek bilinmiyor ama şüphe uyandıran ifadelerde soru işareti cümle içinde parantez içinde kullanılabilir. Bunun TDK'de örneği var. Buralara dikkat. Cevap D seçeneği. Böylece arkadaşlar bu sorumuzla bu tarama testimizi de bitirmiş oluyoruz. Ses bilgisi, yazım kuralları ve noktalama işaretleri ile ilgili sınava yönelik soru tarzlarına yer vermeye çalıştığım bu testin de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.